E, tabii e, dere salarından sonra da oluşan feyezan ve sellerde e, derenin içine bayağı dışarıdan malzeme gelmişti. Tabii son bir senede yapılan e, yine devlet su işlerimizin e, bence çok önemli bir projesi var. Tensip bentleri ve husubat baraj, barajları dediğimiz bu üst havzada, bu e, Ulus Çayı'nın üst bölgelerinde yani aşağı yukarı yirmi dokuz tane yan dereler dahil e, tensip bendi ve husubat barajları da yapıldı. Artık sel ve feyezanlarda yani e, ya, sellerde veya büyük yağışlarda e, derenin sürüklediği malzeme bu barajlarda kalarak bu bizim e, Sel taşkın tesisi yaptığımız alanlardaki alanlara artık bu malzemeler gelmiyor. Tabii daha önce gelen malzemeler de e, gerçekten e, deremizin içi doluydu. Bu konuda Sayın e, Valimiz Nurtaç Aslan hanımefendiye de bu durumu arz ettik. Onlar, onun ve ilçe kaymakamımızın da yine takibiyle Devlet Su İşlerimiz aşağı yukarı yirmi yirmi beş gündür e, deremizin e, üst e, Ulus Belediye sınırına geçen kısmını komple temizliğe girdiler. E, bundan sonra da e, oluşacak yine hem deremizin e, içindeki bu temizliğin sayesinde daha fazla e, e, akış alanı daha rahatladı. Yani taşkının, e, yani yeni bir taşkın oluşmaması noktasında öyle endişelerimiz vardı. Onun önüne geçmiş oluyoruz. Yapılan çalışma gerçekten e, takdire şayan. Hem bu ilçemizin e, güzel içinden geçen bu güzel Ulus çayımızı artık bundan sonra daha temiz, akışını hep beraber böyle ağaçlıkların içindeydi daha önce. Irmağın içinde ağaçlar, çalılar, işte otlar bitmişti. Onları temizleyerek daha güzel bir akış sağlanmış olacak.